Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli öğrencilerimiz, birinci kitabın sekizinci ünitesinin ikinci dersini yapıyoruz. Daha önce bu kelimeleri okumuştuk. Şimdi bunların anlamlarını veriyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Esteykizu nedir? Uyanıyorum. Değil mi? Eşrabu içiyorum. Ehrucu çıkıyorum. Umarisur riyada spor yapıyorum. Bu yapıyorum değil de yani umarisur riyada spor yapıyorum. Umarisul lugatel arabiyye dil pratiği, Arapça dil pratiği yapıyorum anlamında. Anlaşıldı mı? Riyazate spor. Spor yapıyorum derken mesela fealiyi kullanmıyoruz. Ef'alur riya, bu hata. Umarisur riyada spor yapıyorum. Bir aktivite yapmayla ilgili bu umarisu fiilini kullanıyoruz. Riyaza spor. Ceri, cera, yecri, ceryun. Bu da koşu demek. Mesela umarisu riyadatel ceri nedir? Koşu sporunu yapıyorum anlamında. El ceryu ya da ceryu, riyadatel ceryi şeklinde. Tamam mı? Ezhebu gidiyorum. Ezhebu ilel beyt, eve gidiyorum. Ene ezhebu, ben gidiyorum. Tamam mı? Ente tezhebu, sen gidiyorsun. Huve yezhebu, o gidiyor. Enti, sen kadın, tezhebine şeklinde. E'udu, dönüyorum. E'udu, dönüyorum. Ben dönüyorum şeklinde. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Ee, sonra estehimmu. İkinci e, sütunumuza geçtik. Estehimmu. Ene estehimmu. Ben banyo yapıyorum. Duş alıyorum anlamında. Estehimmu. Ente testehimmu. Sen banyo yapıyorsun mesela. Etenavelu. Ben yemek yiyorum. Bu yemek yiyorum değil de etenavelül fatura. Kahvaltı yapıyorum. Etenavelül gadâe. Öğle yemeğini alıyorum. Etenavelül aşâe. Akşam yemeğini yiyorum şeklinde. Mesela ama ene akulul hubuz. Ekeltul hubuza mesela. Tenaveltul fatura. Kahvaltı yaptım. Ekeltul hubze. Ekmek yedim. Ekeltul cübne. Peynir yedim. Ekeltul zeytune. Zeytin yedim. Şeribtü şaye. Çay içtim gibi. Bu tenavele direkt yemek değil de kahvaltı yapmak anlamında gibi düşünün. Tamam? Enamu uyuyorum. Ene enamu. Ben uyuyorum. Uşahidu. Ene uşahidu. Ben izliyorum. Ente tenamu. Sen uyuyorsun. Ente tüşahidu. Sen Seyrediyorsun anlamında. Burada eneye göre söylemiş olduk. Nüzhe, bu da gezinti, piknik anlamında. Nezuru, zara yezuru, ziyara. Ziyaret ediyoruz şeklinde. Ene emşi, ben yürüyorum. Ente temşi, sen yürüyorsun şeklinde. Üsra, aile anlamına geliyor. Evet, burada üçüncü sütunumuza geldik. Ekarib, akrabalar değil mi? Ekarib, akrabalar. Ha, bunun müfredi de garibun. Kurp, bak yakınlaşmaktan garip, tamam mı? Garip, ekarib şeklinde. Müfredi ve cemisi bu şekilde oluyor. Nel'abu, la'ibe oynadı. Nahnu nel'abu, biz oynuyoruz. Ente tel'abu, sen oynuyorsun. Ene el'abu, ben oynuyorum. Ebde'u, ben başlıyorum. Ene ebde'u. Üfekkiru, ben düşünüyorum. Sebaha yesbahu, yüzüyor. Sibaha, yüzmek değil mi? Mesbah, o da yüzme havuzu gibi. Tam sebaha yesbahu. Ene esbahu, ben yüzüyorum. Bahar, deniz anlamına geliyor. Naam. Huna ta'biratu ders ba'de zuhur. Öğleden sonra, kable zuhur, öğleden önce. Kulle yevmin, her gün. Mâzâ tef'al, ne yapıyorsun? Adeten yani genelde ne yapıyorsun gibi. Adet olduğu üzere her zaman. Kulle yevm, kulle usbu, kulle şehir gibi. Adeten genelde ne yapıyorsun şeklinde. Utletu nihayetil usbu, hafta sonunun tatili. Hafta sonu tatili değil mi? Takriben yani takriben kurb, yakın değil mi? Yaklaşık olaraktan. El el'abul elektroniye, elektronik oyunlar. Hadikatül hayvan, hayvanat bahçesi şeklinde oluyor arkadaşlar. Hadihi tabiratü ders. Unzur ile suveri ve ecib. Resimlere bak ve cevap ver. Mâzâ tera fis-suveri thelâse. Üç tane resimde ne görüyorsun? Tamam. Mesela ne görüyoruz? Huve yumarisu riyadete kurate selle. Basketbol oynuyor. Huve ya'mel. O çalışıyor. Emamel hasub. Bilgisayarın önünde çalışıyor. Hum yüşahidûne tilfaz. Onlar televizyon izliyorlar. El ebu vel ummu vel bintu vel ibnu hum kulluhum yüşahidûne tilfaz. Ma neşatatukel yevmiye, günlük aktivitelerin nelerdir demiştik. Siz bunlara cevap vereceksiniz. Bu metnimizi okumuştuk. Şimdi anlamını veriyoruz. Ene sabit. Ben sabit.
Adamın ismi. Esteygizu, ben uyanıyorum. Kulle yevmin, her gün mubekkiran, erkenden uyanıyorum. Ben uyanıyorum bak. Ene esteygizu, ben uyanıyorum. Kulle yevmin mubekkiran, erkenden. Eşrabu, ben içiyorum. Bak ene eşrabu fincane kahve. Bir fincan kahve. Yani kahvenin fincanını içiyorum. Yani kahveden bir fincan içiyorum gibi. Fi şurfetil menzil. Evin balkonunda kahveden bir fincan içiyorum. Yani bir fincan kahve içiyorum. Ehrucu ilel hadika, bahçeye çıkıyorum. Niçin? Li. Şuradaki li için yani. Li umarise riyadatel ceri. Koşu sporunu yapmak için bahçeye çıkıyorum. Ve e'udu ilel menzili, eve dönüyorum. E'udu dönüyorum, ilel menzili eve dönüyorum. Ba'de saatin, bir saat sonra. Niçin? Li estehimme, banyo yapmak için. Li estehimme, bak şuradaki li de için değil mi? Li estehimme, banyo yapmak için. Ve etenavele. Sanki burada da bir li varmış gibi. Ve li etenavele, ve yemek yemek için. Taamel fetur. Kahvaltı yemeğini almak için. Yani kahvaltı yapmak için. Tam bir saat sonra eve dönüyorum. Niçin? Banyo yapmak ve kahvaltı yemeğini yemek için. Kahvaltı öğününü, kahvaltıyı yapmak için bir saat sonra eve dönüyorum. Ezhebu ilel ameli, işe gidiyorum. Fi saati thâmine, saat sekizde. Saat sekizde işe gidiyorum. Ve e'udu ba'de zuhri, öğleden sonra dönüyorum. İlel beyti, öğleden sonra eve dönüyorum. E'udu, ene e'udu bak. Hepsinde esteygizu ben, ene eşrabu, ene ahrucu, ene e'udu, ene etenavelu, ene ezhebu, ene e'udu, ene etenavelu. Öğleden sonra eve dönüyorum. Etenavelul gadâe. Öğle yemeğini alıyorum. Öğle yemeğini yiyorum. Ma'a zevceti. Eşimle ve evladi ve çocuklarımla beraber. Zevceti benim eşim değil mi? Evladi benim çocuklarım. Eşim ve çocuklarımla beraber öğle yemeğini yiyorum. Thümme sonra enamu kalilen. Sonra biraz uyuyorum. Kaylule yapıyor yani öğleden sonra. Sonra biraz uyuyorum. Fil mesa akşam ya da akşam vaktinde. Uşahidu tilfaze televizyon izliyorum. Ma'a aileti ailemle beraber televizyon izliyorum.
Aileti, benim ailem değil mi? Ailemle beraber. Ev veya farklı aktiviteler de yapıyormuş. Ehrucu ma'hum, onlarla beraber çıkıyorum. Fi nuzhetin, gezintiye ya da piknik, gezinti, işte bahçede dolaşma gibi nuzhe, gezinti. Veya onlarla beraber gezintiye çıkıyorum. Hüm derken yani ailem, eşim ve çocuklarım diyor. Ev veya nezuru, ziyaret ediyoruz. Nahnu nezuru bak. Hep ene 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 dedi. Nezuru'yu ne yaptı? Nahnu nezuru. Nahnu nezuru. Biz ziyaret ediyoruz. Ba'dal estika. Bazı arkadaşları. Ya da şöyle diyelim, arkadaşların bazılarını ziyaret ediyoruz. Biz tabi o şekilde söylemiyoruz da bazı arkadaşlar diye söylüyoruz. Buradaki ibareyi doğru anlamanız için ben o şekilde söyledim. Arkadaşların bazılarını gibi. Tamam mı? Evet, metnimizin anlamı bu şekilde. Evet, burada belli yerleri vurgulamamız gerekirse esteykizu, ene esteykizu, ene eşrabu, ben içiyorum, ben uyanıyorum, ben içiyorum, ene ehrucu, ben çıkıyorum, umaris, ben spor yapıyorum, e'udu, ben dönüyorum, li estehimmu, ben banyo yapıyorum, etenavel, ben yemek yiyorum, ezheb, ben gidiyorum, e'udu, ben dönüyorum, etenavelu, ben yiyorum, enamu, uyuyorum, uşahidu, izliyorum, ehrucu, çıkıyorum. Burada da nahnu nehrucu. Sadece buradaki nun nahnu anlamında. Diğerleri hepsi ene şeklinde. Burada mübekkiran, erkenden, şurfetil menzil, bak evin balkonu, riyazatel ceri, koşu sporu, umarisur riyada, spor yapıyorum, onu unutmuyoruz. Estehimmu, banyo yapıyorum. Taamel fetur, kahvaltı. Etenavelul fetur, etenavelul gada, etenavelul aşa. Bak, etenavelul gada, öğle yemeğini yiyorum diyor. Nüzhe, gezinti idi. Tamam, bu metnimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Burada sorularımız vardı. Ecib anil esiletil atiye. Evet, bu soruların anlamlarını söylemiştik. Siz bunlara cevap verecektiniz. Şimdi cevaplarınızı kontrol edebiliriz. Tabi birebir aynı olması gerekmiyor. Önemli olan doğru cevap vermeniz. Mete testeykizu. Ne zaman uyuyorsun? Mesela nasıl cevap veririz? Esteykizu sabahan. Sabah uyanıyorum. Ne zaman uyuyorsun değil de uyanıyorsun. Ne zaman uyanıyorsun? Esteykizu sabahan. Sabahleyin uyanıyorum. Tamam mı? Esteykizu mübekkire. Yani farklı cevaplar verebilirsiniz diye. Erkenden uyuyorum, uyanıyorum. Esteykizu fis-saati sabi'a. Saat yedide uyanıyorum. Esteykizu mesela müteahhiran. Geç uyanıyorum.
Gibi. Esteykizu fis-saati thâmine. Saat sekizde uyanıyorum. Esteykizu fis-saatil hâmise. Saat beşte uyanıyorum gibi farklı cevaplar verebilirsiniz. Meta tenamu. Ne zaman uyuyorsun? Enamu leylen. Gece uyuyorum. Enamu mubekkiran. Erken uyuyorum. Veya muteahhiran. Bunun ikisini birlikte değil de ya bunu ya bunu kullanalım. Enamu mubekkiran, erken uyuyorum veya mute enamu muteahhiran, geç uyuyorum. Tamam? Erken uyuyorum. Enamu muteahhiran, onda geç uyuyorum. Enamu fis-saatil aşira, saat onda uyuyorum. Enamu fis-saatil hadiye aşara, saat on birde uyuyorum. Enamu ba'de muntasafil leyl, gece yarısından sonra uyuyorum gibi. Hel tuşahidu tilfaz, televizyon izliyor musun? Naam uşahidu tilfaz. Evet, televizyon izliyorum. Ya da la, hayır. La uşahidu tilfaz. Hayır, televizyon izlemiyorum. Bu la ilki hayır anlamında. Şu la da la uşahidu, yani izlemiyorum. Uşahidu izliyorum. La uşahidu izlemiyorum. Bu la cümleyi ne yaptı? Olumsuz yaptı. Şuradaki la da evet hayır anlamında değil mi? La hayır. La uşahidu tilfaz. Televizyon izlemiyorum şeklinde. Kem saaten tuşahidu tilfaz. Eğer cevabın naam ise evet izliyorum dedin, o zaman kaç saat televizyon izliyorsun? Mesela uşahidu saaten, bir saat izliyorum. Uşahidu saateyni, iki saat izliyorum. E, bu şekilde de olabilir. Uşahidu selase saatin, üç saat izliyorum. Kulle yevm, her gün üç saat izliyorum. Üç saat çok tabi. Ha, bu şekilde farklı cevaplar verebilirsiniz. Kem saaten te'amel. Beşinci soruda kaç saat çalışıyorsun? A'melu semaniye saatin. Sekiz saat çalışıyorum mesela. A'melu aşara saatin. On saat çalışıyorum. A'melu saaten. Bir saat çalışıyorum. A'melu saaten vahideten. Bir saat çalışıyorum. Tabi bir saatlik iş pek olmaz genelde. Kem saaten tedrus. Kaç saat ders çalışıyorsun? Naam. Edrusu selase saatin. Üç saat çalışıyorum. Edrusu aşara saat. Edrusu semaniye saat. Edrusu saaten vahide. Edrusu saateyni şeklinde farklı cevaplar verebilirsin. Eyye riyadatin tumaris. Hangi sporu yapıyorsun? Umarisu riyadatel ceri. Koşu sporunu yapıyorum. Umarisu riyadate kuratil kadem. Umarisu riyadete kuratel selle. Umarisu riyadete kuratel yed. Hakeza. Maza tef'alu fil mesa. Akşamleyin ne yapıyorsun? Edrusul arabiye mesela fil mesa. Ev etenavelu ta'amel aşa. Akşam yemeğini yiyorum.
Uşahidü tilfaz fil mesa. Ezuru ba'del asdiqa fil mesa. Hakeza bu şekilde farklı cevaplar verebiliyoruz. Evet, burada da istemi' ve raddit. Dinle ve tekrar et demiştik. Bunları dinlemiştik, okuyup tekrar etmiştik. Şimdi anlamlarını da söyleyelim. Esteykizu, ben uyanıyorum sabahan. Ben sabahleyin uyanıyorum. Esteykizu fis sabah. Ben sabah vaktinde uyanıyorum. İster direkt sabahan deyin, isterseniz fis sabah deyin. İkisi de aynı arkadaşlar, tamam mı? Sabah vaktinde, sabah vaktinde. Uşahidü tilfaze mesaen. Akşamleyin televizyon izliyorum. Uşahidü tilfaze fil mesa. Akşam vaktinde televizyon izliyorum. Mesaen ya da fil mesa aynı şekilde buradaki sabahan fis sabahta olduğu gibi. Etenavelul gâdâe ba'de zuhur. Öğleden sonra öğle yemeğini yiyorum. E'udu kable zuhur. Öğleden önce dönüyorum. Eteytu muteahhiran. Eteytu geldim. Mane ci'tu yani ben geldim. Ene eteytu ben geldim. Mazi olduğunda böyle sonuna tü getiriyoruz. Bu tü ben anlamına geliyor. Eteytu ben geldim. Muteahhiran geç geldim. Ezhebu ben gidiyorum. İlâ ameli işime gidiyorum. Mübekkiran erkenden. Ben işime erkenden gidiyorum. Müteahhiran geç. Mübekkiran erken. Bunlar zıt anlamlı. Erake seni görüyorum. İnde saati sadise. Saat altının yanında. Yani saat altıda görüşürüz demek. Seni göreceğim yani görüşürüz anlamında. Erake beyne saati sadise ve thamine. Saat altı ile sekiz arasında görüşürüz. Saat altı ile sekiz arasında era ben görüyorum ke seni görüyorum. Seni görüyorum yani görüşürüz anlamında arkadaşlar bu, tamam mı? Era görüyorum ke seni görüyorum yani görüşeceğiz anlamında. Saat altı ile sekiz arasında arasında görüşürüz demek. Zehebtu ilel bahri üsbu'an. Denize gittim. Üsbu'an bir haftalık yani bir hafta boyunca. Bir haftalık bir süre için denize gittim. Safertu ila Türkiye'ye gittim. Şehran bir ay. Bir aylık bir süre Türkiye'ye gittim diyor. Derastu yevmen bir gün ders çalıştım. Derastu ben çalıştım. Yevmen bir gün bak. Zehebtu ben gittim. Derastu ben çalıştım. Safertu ben gittim şeklinde. Umarisu riyada spor yapıyorum. Yevmiyen günlük. Yevmiye diyoruz ya biz de günlük ücret anlamında. Bu da günlük, her gün anlamında. Spor yapıyorum yevmiyen günlük olarak yani her gün spor Yapıyorum şeklinde anlıyoruz. Bunların anlamı da bu şekilde. Tabi bunları sık sık tekrar edip kullanaraktan anlamlarını pekiştiriyorsunuz. Ektub, şey affen, öktübil kelimetel münasibe fil fara. Boşluklara uygun kelimeleri yazın diyor. Burada kelimeleri vermiş. Bunları söylemiştik. Siz boşluklara yazacaksınız. Yazmadıysanız yazın. Şimdi yazıp kontrol edelim arkadaşlar. Etenâvelul gadâe ma'a zevceti ve evlâdi. Eşimle ve çocuklarımla beraber öğle yemeğini yiyorum. Ne zaman? Ba'de zuhri. Öğleden sonra. Ezuru akaribi ve asdikai. Akrabalarımı ve arkadaşlarımı ziyaret ediyorum. Mesaen mesela. Akşam vaktinde. Ya da fil mesâ de diyebiliriz. Ama burada mesaen geçtiği için aynısını yazdık. E'melu, ben çalışıyorum. Beyne saati sâmine sabah sekiz ile saat sekiz ile ve saati salise zuhran öğlen saat üç arasında. Arasında neydi? Beyne değil mi? Beyne olacak idi. Ra'aytu sadikake, senin arkadaşını gördüm. Nerede gördüm? İnde saati rabia emamel müsteşfe. Hastanenin önünde saat dörtte. Dört yanında yani saat dörtte ya da fis saati rabia'da diyebiliriz. Buraya fi harfi cerini de koyabiliriz. Et-tuyuru testeygizu. Kuşlar uyanıyor. Nedir? Mubekkiran ev müteahhiran. Mubekkiran değil mi? Kuşlar erken uyanır arkadaşlar. Mubekkiran. Limaza? Litebhase an ta'amiha. Yemeğini aramak için. Bahase an aramak. Bir şeyi aramak. Ta'amiha yemeklerini. Buradaki ha tuyura gidiyor yani. Onların yemekleri, kuşların kendi yemeklerini aramak için. Ezhebu ile suqi, ben çarşıya gidiyorum. Niçin? Liyeşteriye ma ahtacu. Ee, ihtiyaç duyduğum şeyi satın almak için. Ha, çarşıya ne kadar süreyle gidiyor diyelim? Üsbu'an, haftada bir mi? Ha, yevmiyen, günlük olarak her gün. Her gün çarşıya gidiyorum. Her hafta olsaydı üsbu'iyen olacaktı zaten. Bu olmaz. Günlük olarak her gün çarşıya gidiyorum. İhtiyaç duyduğum şeyi satın almak için. İştera, yeşteri satın almak. Ba'a yebi'u sattı satıyor. İştera satın aldı. Yeşteri satın alıyor şeklinde. Safertu ma'a esdikai, arkadaşlarımla beraber yolculuk yaptım. İla İtalya'ya. Ne kadar süre olsun? Üsbu'an, ha. Bir haftalık süre. Bir hafta boyunca yani yedi günlük.
Her hafta olsaydı ona ne diyecektik? Üsbu'iyen diyecektik. Şuradaki yevmiyen de olduğu gibi buraya bir ya ilave edecek idik. Limâzâ tasilu ilel amel. İşe niçin ulaşıyorsun? Muteahhiran. Burada soru soruyor. Niçin geç ulaşıyorsun? Tamam. Mubekkiran erken, muteahhiran geç anlamına geliyor. Bu sorularımızın cevapları bu şekilde olacak idi arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi arka sayfamıza bakalım. Neşatat yevmiye, günlük aktiviteler. Tahaddes ane suveril ati, aşağıdaki resimlerden bahset. Thümme uktubil fi'lel munasib li kulli sura. Sonra her resim için uygun fiili yaz diyor. Bunları siz yazacaktınız. Yazmadıysanız yazın. Buradan kontrol edelim değil mi? Huve yestahimmu. Huve yumarisu riyada. Raf'il ethkal mesela. Huve yakra'u sahife, yenamu, ye'kulu, yetenavelu, ya'melu, yedrusu, yagsilu, yuşahidu şeklinde değil mi? Bunları yazarsak mesela yestahimmu. Huve yestahimmu. İkinci resimde yumarisur riyada. Bu tabi yanlış yazılmış. İkincisi yumarisur riyada. Diğer resim yakra'u sahife, gazete okuyor. Yenamu uyuyor. Yetenavelu. Bu da yemek yiyor ya da ye'kulu. Ye'kulu salata yetenavelul fatura, kahvaltı yapıyor ya da ye'kulu salata, salata yer. Yedrusu ders çalışıyor veya ya'melu işte çalışıyor da olabilir. Yagsilu, yağ sil, yağları siliyor o da. Yağ silmek değil tabi de o. Nedir? Yagsilu yıkıyor. Aklınızda kalsın diye o şekilde söyledik arkadaşlar. Neymiş? Yagsilu yıkıyor. Yagsilu suhune, tabakları yıkıyor. Yuşahidu televizyon izliyor şeklinde. Yuşahidu. İntaha hâzâ ders. Nerakum fi'd dersil kadim. Ma'as selame.